Selam arkadaşlar. Bu videoda Oyak Çimento'yu analiz edeceğim. Şöyle Oyak Çimento'yu altı Ekim iki bin yirmi bir tarihinde analiz etmiştim. Oyak Çimento altı Ekim iki bin yirmi bir tarihinde. Ee, şöyle söyleyeyim size.
Oluşturmuş durumda. Yalnız A B C
Bir saniye. altı Ekim iki bin yirmi bir tarihinde Oyak Çimento'yu analiz ettim. Atmaca robotuyla şurada oluşan bir A B C D formasyonu mevcuttu. Birinci hedef yedi yetmiş altı, ikinci hedef sekiz yetmişti. Bakalım şu anki durumu ne? on iki Aralık, şey bir Aralık iki bin yirmi birdeyiz. on ikinci aydayız. altı Ekim nerede? altı Ekim altı buçuk lirada analiz ettik ve altı buçuk liradan yedi elli sekize kadar gitmiş durumda. Şöyle şu an için yüzde on sekizlik bir kar marjı bırakmış. Ama birinci hedefini henüz görmemiş. Orayı görecek. yüzde yirmi birlik bir kar marjı alım yerinden alındığı takdirde ve ikinci hedefine yüzde otuz altılık bir kar marjı hala devam ediyor. Bizim aldığımız yer burası. Oyak, Oyak Çimento'yu. Ee, şöyle söyleyeyim. altı Ekim iki bin yirmi bir tarihinde Oyak Çimento'yu analiz ettim. Oluşan A B C D formasyonu ve A B C D formasyonu hala mevcut. Gideceği yer burası. Oyak Çimento'nun şu an için fiyatı yedi kırk iki. Bunu niye paylaşıyorum? Çünkü paylaştığımda fiyatı altı buçuk liraydı. yedi buçuk liraları görmüş. Güzel bir kar marjı bırakmış. Ve neden bunu paylaşıyorum? Çünkü birçok hisseyi paylaştım. Birçok hissenin analizini yaptım. Hedefine geldiğinde resmini çektim, videosunu çektim, söyledim. Tamamen amaç şu. Bir saniye. Tamamen amacım sizlere bu işin doğru düzgün yapılabileceğini gösterip doğru kaynağı, argümanı sunabilmek. Bu işi bilenlere lafım yok. Benden eğitim almış öğrencilerim zaten öğrendiler. Onlar şöyle söyleyeyim. Şurada alıp şurada satıp zarar edenler değil. Onlar şurada alıp şurada satıp kar edenler. Şu yükselişi kazananlar. Şu düşüşü de satış işlemiyle kâra çevirenler. Benim öğrencilerim. Benim burada anlatmak istediğim, bakın şurası alım noktasıydı ve gelen yükseliş. Ben burada hisseyi paylaşıyorum. Kendim alıyorum ama şunu demiyorum. Bakın ben bunu aldım. Siz de alın. Hep beraber uçalım kaçalım demiyorum. Alım yeri burası hemşerim. Buradan alırım. Buraya gidecek. Burası hedef noktası. Aldığımız yerden sonra gelen kar marjı ufak ettiğimiz trade. Bakalım bir numaralı robotu bir açayım. Bakın buraya gidene kadar zaten elli kere trade etmişiz. Hani ben bu işin doğru bir yolu olduğu için on dört derslik bir eğitim seti ve beş adet yani beş versiyonlu atmaca robotu ve açık kaynak kodlarıyla beraber sınırsız erişim hakkıyla beraber bunları size sunmak için bu videoları çekiyorum. Yeni, yeni yatırımcılara yol gösterebilmek, yeni yatırımcılara daha kaliteli bir borsa hayatı sunabilmek için bu videoları çekiyorum. Söyleyebileceklerim bu kadar. on dört derslik algoritmik profesyonel eğitim ve algoritma robotları açık kaynak koduyla beraber, sınırsız erişimle beraber. Açık kaynak kodu ne demek? Yani şu: siz bir ay sonra, üç ay sonra, bir yıl sonra fark etmiyor. Belli bir zaman sonra tekrar gelip bana para ödemek zorunda değilsiniz. Tüm bilgiler, algoritma, tüm argümanlar hepsi sınırsız bir şekilde ömür boyu sizin. Açık kaynak kod bu demek. iki bin beş yüz lira yerine yalnızca bin lira. Şu numaradan bana S M S yoluyla ulaşabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Bakın paylaştığım tarih belli, altı Ekim. altı Ekim nerede? Şurada dip. Dipten söylüyorum. Ardından gelen yükseliş. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize hayırlı bol kazançlar dilerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.